Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Ve aynı zamanda bana destek veren arkadaşlarım, isteyen arkadaşlarım varsa videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan bana destek verebilirsiniz. Şimdi oluşturalım kartları. Haydi bakalım. Evet, beni izleyen sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet, Yengeç Burcu. Bu haftanın öngörüleri. Evet, yengeç arkadaşlarımı neler bekliyor? Evet, ilk kartımızla. Arkadaşlar, süper. İmparator kartı. Yani en büyük mertebe. O kadar güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz ki majör bir kartla, imparator kartıyla. Yani güç sizde arkadaşlar. Her şeyi yapabilme gücüne sanki bu hafta sahipsiniz. Burada çünkü mevki var, yeni düzen var. Tabii imparator gelince Muhakkak bir yeni düzen olması gerekiyor. Siz de sanki böyle bir şekilde iş anlamında, kariyer anlamında, ilişkilerinizde böyle bir düzen, yeniden bir kurulum mu istiyorsunuz? Böyle bir durum var sanki. Çünkü bunu yapabilecek güçtesiniz aynı zamanda. Burada diyor ki güç sende diyor, artık ne yapacaksan yeni düzen mi kuracaksın? Bir şeyleri artık hayatından mı çıkaracaksın? Yenilerini mi getireceksin? Böyle bir belirleme de oluyor tabii İmparator kartında. Tabii çok güçlü bir enerji. Yani bu hafta sanki sizin haftanız çok güzel enerjilerle geldi. Yapmak istediğiniz şeyler doğrultusunda her birinizin farklı istekleri vardır. Enerjiler çok uygun. Bu hafta sanki o hafta arkadaşlar. Kararlarınızı düşünün, bakın. İstemediğiniz şeylerden kurtulun. Yönünüzü belirleyin. Bu hafta çok güzel bir lider konumu da var bakın yani. Belki iş hayatınızda bir lider konumuna geçmek de olabilir. O basamakları böyle çıkarak bir liderlik koltuğu. Yani kral da değil, imparator. Güzel, güçlü bir enerji arkadaşlar. Ve diyor ki tabii imparator kartı mantık ve organizasyonları da temsil ediyor. Mantık ve organizasyon başarılı olmanızı sağlayacak. Durumun sorumluluğunu alın diyor. Tabii biraz da sorumluluk almaktır. Artık böyle bir liderlik ruhu çıkacak sanki sizin içinizden arkadaşlar. Evet, bir lider. Disiplin ve örgütlenmeyi de temsil ediyor. Yani güçlü bir haftadasınız sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Yani buradaki kartlar ne çıkacak bilmiyorum ama İmparator kartı bütün kartlardan üstün olduğu için yani kimse size sanki bir şey yapamayacak bu hafta. Ve tam tersi siz istediğiniz şeyleri kendiniz birer birer ortaya koyacaksınız. Devam edelim bakalım. Aa, arkasından da Kılıç Kraliçesi çıktı. Yine güçlü bir enerji arkadaşlar. Burada şimdi imparatorla eril dişil gibi de oldular. Sanki ilişkilerde şanslar, fırsatlar da olabilir hayatınızda. Bu anlamda bunu da söylemek istiyorum. Tabii ki Kılıç Kraliçesi karar aşamalarını temsil ediyor hayatımızda. O da güçlü bir enerji. Yani bu hafta bir şeyleri düşünüyorsanız, yapmak istediğiniz, hayata geçirmek istediğiniz neler varsa onlara fokuslanmanın tam da zamanı arkadaşlar. O gücünüz elinizde. Kararlarınız varsa karar aşamalarınızı düşünün. Sanki böyle radikal, rasyonel, radikal, rasyonel kararlar da sanki alacaksınız. Ben de heyecanlandım. O yüzden gerçekten de güçlü bir hafta. Belki burada da yeni bir düzen söz konusu olabilir. Çünkü burada da güzel bir kılıç kraliçesi var ve artık alınacak kararlar var. Böyle yolunuzda giriyorsunuz. Biraz da mantık çerçevesinde hareket edeceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Ama tabii burada ikili ilişkilerde dediğim gibi imparatorla böyle eşleşmiş gibi oldu. Hayatınıza giren biri de olabilir. İkizler, Terazi, Kova burcu. Bu bir arkadaş da olabilir, bu bir sevgili de olabilir. Sevgili arkadaşlarım. Diyor ki artık size yaramayan durumlardan ve insanlardan özgürleş diyor burada. Zor durumlardaki mizahı görmek, kariyere odaklanmak. Biraz da kariyerinize odaklanmanız gereken bir hafta. Zaten o kadar bağıra bağıra söylüyor ki kartlar, gerçekten de sanki bir şeyler yapmak gerekiyor. Evet, kupası çıktı. Evet, kupası duygu dünyamızdır. Aynı zamanda duygusal bir kart çıktı arkadaşlar. Sanki böyle hayatınızda yalnızsanız ama bir de hani bir hayatımı biri girse dediğiniz bir noktadaysanız sanki o kişi geliyor arkadaşlar. Yeni bir duygusal deneyimi çünkü temsil ediyor. Yeni bir başlangıcı temsil ediyor ilişkilerde kupası. Dediğim gibi romantik bir ilişki olabilir. Belki şu anda hayatınızda biri de olabilir. Ve onunla birlikte çok güzel güzel paylaşımlar yapacaksınız sanki bu hafta. Bazılarınız için de dediğim gibi samimi bir arkadaşlık olabilir. Tabii bu kart aynı zamanda psişik yeteneklerden de bahseder. Hani böyle duru görü olabilir, ne bileyim psişik yetenekleriniz olabilir. Spiritüel anlamda da bir içgörü, bir uyanma, bir uyanış, bunları da temsil ediyor. Bir de bir aşk mektubu demiş. Hani size belki kendini ifade edemeyen biri varsa bir mektup da bırakabilir. Siz evliyseniz yeni bir ev, yeni bir taşınma durumları da olabilir arkadaşlar. Yeni bir yuva kurma. Evet, çok güzel enerjilerle geldi. Tabii ki kupası sezgilerimizdir. Burada mantık dedi, burada sezgi dedi. Demek ki biraz ikisini harmanlamanız gerekiyor bu hafta. Hani biraz sezgilerinizden, biraz böyle değişik durumlarla bu şekilde yeni bir adım, yeni bir başlangıç. Evet, devam edelim bakalım.
Sevgi meleği geldi. Burada da bir aşk arkadaşlar. Demek ki bu hafta hem çok güçlü olacaksınız, hem istediğinizi alacaksınız, hem de ilişkilerde de çok güzel mesajlar olacak hayatınızda sanki. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar, yeni bir aşkın. Çünkü burada bakın sevgi meleği var. Kalbini size vermeye hazır olan biri olabilir hayatınızda. İki kartta iş, ilişkiler adına çok güzel mesajlar verdi bize. Evet. Ya da sevginin önde olduğu, ailece ne bileyim böyle sevgi paydasında bir araya geldiğiniz durumlar da olabilir. Aa, bir de mutlu aile çıktı arkadaşlar. Enteresan kartlar çıktı. Ama güzel kartlar çıktı gerçekten de. Mutlu aile bazılarınız için şu anda yalnız olanlar için belki mutlu bir aile kurmak, o istediğiniz kişinin gelmesi olabilir bu zamanda. Ya da hayatınızda biri varsa gerçekten de bir evlilik durumları ya da beraber yaşamak da olabilir arkadaşlar. Yani ilişkiler adına çok güzel mesafeler kat ediyorsunuz mutlu aile kartıyla. Bir de bu kart ikinci evlilikleri de temsil ediyor. Hani buradaki kişiler belki ikinci evliliklerini hani yapabilir. Yani siz de böyle bir durumda olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da temsil eder çünkü. Burada da çok güzel bir gökkuşağı var. Sanki o dilekleriniz aşk adına, ilişkiler adına gerçekten de o istediğiniz durumu yakalayacaksınız mutlu aile tablosuyla. Evet. Yani burada 3 tane sevgi. Gerçekten sevgi paydasında buluşuyorsunuz. Ve aynı zamanda büyük bir güç var. Evet. Bakın düşmanlar çıktı. Şimdi tabii ki bu kadar güç olunca düşmanlıklar da oluyor arkadaşlar. Hani belki hayatınızda bilmiyorum düşmanınız var mı? Sevmediğiniz kişiler var mı? Bunlarla alakalı biraz dikkat edin. Bu kart çıkarsa hani düşmanlıklar kartı demek ki size biraz zarar vermek isteyen insanların varlığını da tabii söylüyoruz. O yüzden düşmanlara dikkat. Ama tabii burada koskoca da bir imparator var. Size bir şey yapamayacaklar o yüzden. Yani ne yapmak istiyorlarsa o yerini bulmayacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten güç sizde. Burada sanki rekabet ortamlarından çıkarak gelmişsiniz alnınızın akıyla. O yüzden tabii ki kıskananlar da oluyor. İş hayatınızda, özellikle iş hayatınızda rekabet ortamları var ya da ne bileyim ilişkilerinizde düşmanlıklar, hani bazen ilişkiler düşmanlığa da dönüşüyor.
Bu tarz şeyler de olabiliyor hayatımızda. O yüzden biraz dikkat etmek, onlarla çok fazla bir diyaloğa girmemek değerli olacak. O Cevheri Cihan. Bakalım ne diyor bize? Sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin diyor. Aa, çok güzel arkadaşlar. Evet, yani şu anda birlikte yaşadığınız ya da evli olduğunuz kişiler beni izliyorsa gerçekten sevdiğiniz kişi için değerlisiniz arkadaşlar. Çok kıymet veriyor size bu kişi. Aynı zamanda finansal konularda yatırımlar ve kazançları gösterir diyor. Yani çok güzel finansal anlamda bir şeyler kat ediyorsunuz sanki para konularıyla alakalı. Yatırımlar falan yaptıysanız hani ufak tefek de olabilir o yatırımlar. Sanki daha da büyüyecek. Hem finansal anlamda hem de ilişkiler anlamında güzel mesajlar verdi. Evet, balık kartı diyor ki bir kere balık kartı bolluk berekettir arkadaşlar. Sembolizmi olarak. O yüzden bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir hafta. Şifayı temsil eder, şifalanacağınız bir hafta. Burada da şöyle bir mesaj vermiş aynı zamanda. Verdiğin kararlar yönünü şaşırtıyor diyor. Düşündüğün kişi seninle ilgili biraz kararsızlık içinde diyor. Hani ilişkilerde ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum ama sizin kararlarınızla, burada da bir imparator var, ayrıca bir kraliçe var. O kişi biraz böyle sanki şaşırtma durumunda. Evet. Yani beni şaşırtıyorsun diyor ve düşündüğün kişi seninle ilgili kararsızlık içinde diyor arkadaşlar. Yani bu aklınızdaki kişi kimse sizinle alakalı bir kararsızlık, bir şaşırtma durumları gösteriyor. Evet. Son kartımızda mahkeme çıktı arkadaşlar. Mahkeme kartı tabii bir davanın içinde olduğunuzu da gösterebilir. Velayet davaları, boşanma davaları, hukuk mahkemeleri, böyle bir durumlar da olabilir. Burada da biraz yüzleşmeleri temsil ediyor. Artık diyor ki yüzleşmeler, açıkça konuşulmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması. Ha, belki bir mahkemeniz varsa biraz süresi uzayabilir arkadaşlar. Hani çekişmeli durumlar oluyor ya davalar. Böyle bir şey olabilir. Tabii ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimi. Mahkeme işin içine girince biraz böyle ektiklerinizi biçiyorsunuz. Ve yüzleşmeler sanki ortaya çıkacak arkadaşlar. İfşalar da çıkabilir bazılarınız için. Evet.
Yani bir şeyler artık ifşa oluyor. Şimdi melek mesajı alalım. Evet, diyor ki şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir fakat alçalma. Çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak diyor. Güzel mesaj. Evet, soru cevap yapıyoruz. 3 tane sorunuzu düşünün lütfen. Buradan ben kart açacağım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bakın, rezone olun. Sorularınızı sorun arkadaşlar. Sonra ben buradan cevaplayacağım. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Biraz bekliyorum. Evet, birinci kartla başlayalım. Burada belki dedi, olabilir de olmayabilir de, muallakta. Beklemeye değer dedi arkadaşlar, olacak. Zamanı var dedi, bu da olacak arkadaşlar, çok güzel. Eriller ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril ne diyor bakalım? Sana bir adımla geleceğim. İyi niyetli görünsem de cinsel arzularım var altında diyor. Evet, <laughs> enteresan. Dişiller de diyor ki çok tutkulu ve şehvetli bir aşktı. Zamanla toksik bir ilişkiye doğru evrildi diyor. Böyle bir durumun içerisinde misiniz bilmiyorum. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.